Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Son dakika haberine göre ünlü oyuncu Atilla Pekdemir hayatını kaybetti. Pekdemir, 2 yıldan bu yana akciğer kanseri ile mücadele ediyordu. Son dakika haberine göre 2 seneden bu yana akciğer kanseri ile mücadele eden ve kısa bir süre önce de koronavirüsü atlatan ünlü oyuncu Atilla Pekdemir, İzmir'de hayatını kaybetti. Pekdemir'in vefat haberi başta sanat camiası olmak üzere sevenlerini yasa boğdu. Usta oyuncu Pekdemir, 10 Şubat 1943 tarihinde Giresun'da dünyaya geldi. İlkokul, ortaokul ve liseyi Giresun'da okudu. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 3. sınıfta ayrıldı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümüne girdi. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu. 10 Şubat 1943 Giresun doğumlu. Liseyi bitirdikten sonra 1959-1960 yılları döneminde Ankara Hukuk Fakültesine girdi. 1963 yılında Konservatuar Tiyatro bölümünü kazanınca hukuk eğitimine ara vererek konservatuara devam etti. 1968 yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun oldu. Gençlik Tiyatrosu ile Almanya Erlangen Milletler Arası Tiyatro Festivali'nde, Keşanlı Ali Destanı'nda Ali rolünü oynadı. Sonra Maynur Özkul Tiyatrosu, Gülriz Sururi, Engin Cezzar, Üç Maymun Kabare, Nisa Serezli, Tolga Aşkıner, Ali Poyrazoğlu, Deve Kuşu Kabare, Levent Kırca, Sadri Alışık tiyatrolarında oyuncu ve yönetmen olarak çalıştı. Haberimiz burada sona erdi. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.